Merhaba arkadaşlar, tekrar birlikteyiz. Bu örneği size göstereceğimi söylemiştim. Bakın şöyle güzel bir örnek. Tabii ben her zamanki gibi yine patik ipiyle ve 2.1 tığımla ördüm. Kalın tığla örülmesini tavsiye ediyorum. Tunus işi tığım 3 numara ve ben tunus işi tığı kullanmıyorum tunus tığını çünkü çok zorlanıyorum. Hoşlanmıyorum yani, elimi acıtıyor. Şöyle bir örnek. İnşallah beğenirsiniz. Yalnız ben bunu açık renkle yapayım dedim, hani örnek belli olsun diye. Hiç örnek belli olmadı bakın. Yani benim ördüğüm tunus bile, normal tunus şeyi bile belli olmadığı için ben mavi renkle başladım. Bunda bakın örnek belli. Şimdi normal tunus başlamayı zaten hepiniz biliyorsunuz. Buraya kadar geliyoruz zincirin üstünden. Bundan sonra burada dilerseniz bir alabilirsiniz. Ben 2 ilmek alıyorum. Arkadaşlar bunu kalın tığ ve kalın iplikle çok güzel oluyor. Bir güne göstereceğim ama size ya. Yani nasip olursa. Bende çok kalın tığlar mevcut. Hatta o kadar kalın ki annem gördüğü zaman bu tığları nereden alıyorsun diye soruyor çünkü çok kalın. O hep 21 numara kullandığı için benim tığlar ona çok kalın geliyor. Evet, şimdi biz tunusumuzu ördük, başa geldik. Şimdi normalde biz tunus işi yaparken şuraları alıyoruz, öyle değil mi? Şuraları, şuraları. Ama bu sefer bu örnekte böyle olmayacak. Sadece şu arkada bakın, şöyle yanaşayım. Şu arkada şöyle tığınızı zaten çıkarayım yanından. Tığınızı şöyle yaptığınız an bu ilmek geliyor zaten. Bakın bu düz. Bu ters. Şöyle alıyorum. Düz. Bu düz. İlmek. Çeviriyorum. Bu ters. Bakın hemen geldi ilmek. Gerçekten samimi söylüyorum yani. Yani hemen ilmek böyle yaptığınız an ilmek tığa oturuyor.
Böyle. Aynen bu şekil başa kadar böyle örüyoruz. Bunu böyle ters tutmamın amacı şöyle yaptığım zaman zorlanacağım belki de. Aslında zorlanmıyorum ama bakın, gördünüz mü? Zorlanma da yok. En son ilmeğimi normal alıyorum. Ve 2 2 başa kadar geliyorum. Bakın. Ve ip gerçekten bakın bu ince olduğu için, şu kalın olduğu için dişler bile farklı durdu. Yani örnek. Evet, şimdi ne yapıyorduk? Tekrar gösteriyorum. Şu arkada tığımızı şöyle yaptığımız an zaten bu geliyor tığa. İsterseniz çevirmeden şöyle de yaparsanız zaten bir saniye şöyle hemen ilmek tığa çok basit bir şekilde takılıyor ve yukarı çıkıyor. Anladınız değil mi arkadaşlar? Şurası. Zaten bunu göreceksiniz bakın. Şurası. Şu ilmekle şuradaki ilmeğin arası. Hop, tığımı böyle ters bir şekilde bakın bu ucu şöyle yaptığım an bakın bu tığın şurası bende ya kancalı yeri bana doğru aşağı doğru tutup şunu şöyle yaptığımda hemen zaten yukarı çıkıyor. Nereye geldik? Bir tane daha varmış. Bunu da alalım. Normal şunu örelim. Tekrar 2 2 2 çıkalım. Başa kadar gelelim. Evet. Bu kadar. Örneğimiz bu.
Herkese kolay gelsin diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.